Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçenlerde Brawl Stars Dünya Şampiyonası 2022 finallerini sunmak için Supercell'in davetlisi olaraktan Paris'e çağrıldım ve Paris'te arkadaşlar çeşitli kişilerden çeşitli hediyeler aldım. Paula'dan da bir hediye aldım. Ben de orada çekmek yerine, çünkü Paula'dan aldığım hediye birazcık oyunla alakalı bir şeydi. O yüzden oyuna girip yapmam gerekiyordu. O yüzden de arkadaşlar İstanbul'a sakladım, dedim gelince çekeyim. Öncelikle arkadaşlar şimdi en baştan hediyeleri başlıca göstereceğim. Sonra en son Paula'dan aldığım o bilet gibi bir şey var. Böyle QR kodu okutup oyunun içerisinde bir şey alabileceğiz. Onu göstereceğim sizlere. Bugün hediyelere boğulacağımızı düşünüyorum. O yüzden videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya ve kutu açılımlarına geçeyim. Ve hep beraber ilk etaptan şöyle bir çantayla başlayalım. Şöyle bir poşetimiz var arkadaşlar. Çanta denilemez. Poşet var. Burada Brawl Stars World Finals 2022 yazıyor. Burada da Star Park teması var. Görüldüğü üzere efendim. Şimdi Star Park teması neden var onu da göstereceğim. Ve arkadaşlar öncelikle hediyelerimizden başlayalım. Evet, şöyle bir duvar kağıdımız var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir duvar kağıdımız var gördüğünüz gibi. Ama Clash of Clans'lı sanırım. Clash Royale de değil abi. Clash Royale mi? Aa, Clash Royale, Clash Royale. Bir duvar kağıdı. Bir adet duvar kağıdı hocam. Koyuyorum. Ve hemen efendim hemen diğer bir hediyeyi alıyorum. Diğer bir hediye geliyor arkadaşlar. Star Park şapkası. Evet, Star Park şapkası çok şekil duruyor bu arada. Çok güzel. Bunları bu arada arka plana da koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir arkasında yazısı var. Güzel bir şapka efendim. Star Park şapkası. Bunu da kenara koyuyorum. Hediyelerimize devam ediyorum efendim. Şöyle çantayı da alayım yanıma. Ne var ne yok bir açalım. Şöyle arkadaşlar bir fular var. Bakın bunu ben size bir göstereyim. Şu nasıl bir şey. Şöyle bir açalım. Bandana mı lan bu? Fular mı bandana mı anlamadım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada Terra'nın pini var. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın bu da böyle bir şey. Sanırım şu an gözüküyor. Evet, gözüküyor. Gözüksün. Oha, niye öyle oldu lan ekran? Bunu açınca ekran mavileşiyor. Oha. Niye öyle olduğunu anlamadım. Ekran mavileşiyor. Evet tamam, buraya taktım arkadaşlar. Güzel durdu ya. <laughs> Böyle kalsın. Muhtemelen böyle bir şey değil ama böyle bir şey de olabilir bu arada ya. Güzel durmadı mı lan? Aa, güzel durdu ha. Şekil durdu. Tamam, bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Bunu da kenara kaldırıyorum efendim. Şöyle bir aşağıya koyalım. Hemen hediyelerimize devam edelim. Burada ne varmış? Burada arkadaşlar şöyle pinler var. Bakın burada Jesse pini var. İşte burada değişik değişik pinler var. Bunlar da galiba şey pinleriydi. Brawl Stars Event sitesinde verilen pinlerdi galiba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam, siz yanlışım varsa düzeltin ama o şekilde olması lazım. Buradan pinleri de ne yapıyoruz abi bu pinleri? Bunlar yapıştırmalı mı lan? Aa, bunlar yapıştırmalı galiba. Tick page set diyor. Yani böyle bir şey. Okey, bunlar da kalsın kenarda. Bunları da bir aşağı koyalım hocam. Şöyle koyduk. Burada dövmeler var arkadaşlar. Bakın burada dövmeler var. Ama bunlar ne bilmiyorum. Piu Piu falan var şurada. Piu Piu var. Brawl Stars 2022 dövmesi var. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burada çok güzel bir Bad Randoms anahtarlığı var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir açalım.
Evet, şu poşetini şöyle kenara koyalım. Bad Randoms anahtarlığı var arkadaşlar. Bunu da arka planıma koyacağım. Bad Randoms anahtarlığı arkadaşlar. Önü bu şekilde, arkasında da böyle Bad Randoms'ın simgesi var abi gördüğünüz gibi. Bence çok şekil bir anahtarlık, şöyle bir şey. Bunu da arka plana bir yere yerleştirevereceğim efendim. Bunu da söyleyeyim. Hemen bunu da kenara bırakalım ve devam edelim. Arkadaşlar burada şöyle bir sticker seti var abi. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir sticker seti var. Asıl büyük hediyeyi bu arada sona saklıyorum. Şöyle biraz daha çevirelim. Evet, şöyle bir not defterim var arkadaşlar. Bu arada bu hediyelerin hepsi, ya burada gördüğünüz az önce gösterdiğim ve daha göstermediğim bu çantadakilerin hepsini arkadaşlar bana Paris'te hediye verdiler. Yani Paris'teki organizasyonda sunucu olduğum için bana verilen hediyeler bunlar abi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu hediyelerin hepsini Paris'ten aldım. Burada Brawl Stars şampiyonasına özel olduğunu yine belirtmişler. Bakın şuradaki şeyde. Şöyle bir arkasını çevireyim. Ben burada gördüğünüz gibi Brawl Stars World Finals 2022 diyor. Zaten 2022'de verilen kupayı arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Bu neymiş abi? Buna da bir bakalım. Şöyle bir açmaya çalışacağım. Ha, bu galiba yapıştırmalı. Okey. Değil mi? Bakayım bir. Öyle mi? Yo. Aa evet yapıştırmalı. Tam bu yapıştırmalı arkadaşlar, aynen. Not alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir yere pışık diye yapıştırıyorsunuz, böyle kalıyor. Güzel. Güzel düşünülmüş bir hediye efendim. Stick note, yani yapıştırmalı not gibi bir şey. Bu da okey. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Bunu da geçiyorum. Bu arada bu hediyeler için de Supercell'e çok teşekkür ediyorum ve asıl güzel kısımlara geliyoruz. Bunlar zaten benim koyduğum şeyler arkadaşlar. Bunlar bileklikte. Oradan hatıra olarak kaldı. Bunları da çıkarttıktan sonra kenara koydum. Bu arkadaşlar yine orada bizlere verilen bir rozetti. Buraya takmamız için bir rozet. Böyle ben kendim üstüne oyunların ustası yazmıştım. Ama Brawl Stars 2022 World Finals'e özel güzel böyle bir ana niteliğinde güzel bir hediyeydi bu da. Dediğim gibi buraya takmalık bir şey abi. Bu da hediyelik olaraktan koydum buraya. Paula'nın verdiği hediyeyi sona saklıyorum. Şimdilik şu diğer kutuları açalım. Bunlar mega kutu arkadaşlar. Bakalım hangi karakterler çıkacak. Onu da görelim. Böyle içlerinde arkadaşlar çok güzel tatlı tatlı böyle karakterlerin küçük hali var. Onu söyleyeyim. Gibi oyuna o mega kutu da ekleniyor. Artık normal kutular kalkıyor. <laughs> Mega kutu falan filan abi. Son mega kutuyu da açıyor olabilirim. Onu da söyleyeyim. Ne geliyor? İçi dolu ne geliyor? Ne geliyor? Mega kutuyu açıyorum. Hop. Bak mega kutuyu açtım. Real mega kutu açılımı. İçinden ne çıkıyor abi? Oha, ne geldiğini tahmin bile edemezsiniz. Bak. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Şöyle bir şey çıkıyor içinden, Brawl Stars Line Friends diyor. Ve arkadaşlar mega kutunun içinden çıkıyor. Hop, ne çıktı? Tabii ki de. Ben arkadaşlar çekiyorum ya. Vallahi çekiyorum bak. Bak çok güzel bir karakter. Bak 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 koltuğa bak bak. Bak efsane bak. Üf hocam be. Yalnız çok güzel yapmışlar lan. Bak arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Açılımımız devam ediyor. Benim bu arada fular yine düştü ya. <laughs> Fuları bağlamayı öğrenmem lazım ya. Fular 2'de 1 düştü. Neyse. İkinci mega kutu geliyor arkadaşlar. Bak ikinci mega kutuyu açıyorum. Hop açtım. Ne çıktı? Şöyle bir tane daha kart ve arkadaşlar ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? İkinci mega kutudan Rosa geliyor. Hem de çok tatlı duruyor lan. Acayip tatlı duruyor bu arada ya. Çok tatlı. Keşke böyle 24 tanesini 24'ünü de verselermiş. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Rosa çıktı. Rosa da çok tatlı duruyor abi. Şöyle göstereyim.
Üf. Şöyle de arkasını gösterelim. Arkası da bu şekilde Rosa'cığımızın. Güzel efendim. Evet efendim. Rosa'yı da çıkarttığımıza göre mega kutuları da şöyle bir kenara koyalım. Ve arkadaşlar olayın cırt dediği yere geliyorum. Son iki hediye. Bu Paris'ten aldım, bence en güzel hediyelerden biri. Yani çok tatlı abi, bakar mısınız? Şöyle büyük bir kutu. Şöyle kutuyu devamını göstereceğim. Star Park yazıyor gördüğünüz gibi. Spike in Star Park. Her yerinde Star Park yazıyor. Şöyle bir görünüm var. Yine Brawl Stars Championship'e özel gelen bir hediye arkadaşlar. Şöyle bir arkasında ne yazıyor? Supercell'e de ait olduğunu falan filan yazıyor. Şimdi bu kutuyu açıyorum arkadaşlar. Şöyle açacağım. Bir saniye. Evet. Şöyle bir açalım. Yani neden poşet Star Park? Onu da görmüş olacaksınız bu arada ve köpüklerinden çıkarttığımız gibi şöyle içinden bakın böyle bir köpük. Sonra içinden hediyemizi alalım abi. Çok tatlı bir hediye bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Yaklaşık böyle 1-2 kiloluk bir şey bu arada. Ağır da bir şey. Ve bence çok güzel bir şey. İçlerindeki de en böyle beni sevindiren hediyelerden biri. Şöyle göstereceğim. Çok iyi değil mi oğlum ya? Bakar mısınız? Çok iyi arkadaşlar ya. Yemin ediyorum var ya, acayip beğendim ben bu hediyeyi ya. Bak. Şöyle göstereyim. Star Park yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Spike var. Spike'ın da maskeli Spike şeyi. Maskeli Spike karakteri kostümü. Arkasında böyle Star Park'a ait şeyler var. Şöyle birazcık daha döndüreceğim. Gördüğünüz gibi her yerinde Star Park yazıyor. Bir kar küresi arkadaşlar. Ve gerçekten çok tatlı duruyor ya. Abi inanılmaz güzel yapmışlar. Bak şu arkasındaki mavi şeye dikkat edin. Star Park yazıyor yine orada da. Arka planındaki yere alacak hediyeler arkadaşlar. Çok tatlı. Tekrardan bu hediyeler için Supercell'e çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok ince düşünülmüş güzel hediyeler ve en son. Şimdi bu hikayeyi anlatayım, ondan sonra oyuna da geçeceğim arkadaşlar. Ben yayın sırasında yayına tam girecekken Paula bizim bulunduğumuz odaya geldi ve bana bir hediye verdi. Sadece bana değil, oradaki diğer yayıncılara da verdi. Ben de thank you dedim bildiğiniz gibi. Teşekkür ettim. Verdiği hediyeyi gösteriyorum arkadaşlar. Zaten geçenlerde de sizlere çekiliş duyurusunu yaptım bir hediyeydi. Şöyle bir pin arkadaşlar gördüğünüz gibi. Poco pini, bu dünya şampiyonasına özel bir pin mi bilmiyorum. Muhtemelen öyle bir şey. Bir Poco pin arkadaşlar. Bunu zaten sizlere de çekilişte vermiştik. Geçenki videoda hatırlayacaksınız. Burada da bir QR kod var. Bu QR kodu tarataraktan bakalım oyunun içinden bu pini almaya çalışacağım. Bir deneyelim. Evet, hemen kamera kısmına geldi. Burada Brawl Stars diyor gördüğünüz gibi ve bunu okutacağım hemen. Brawl Stars'a tıklıyorum abi. Tıkladığım gibi bizi oyun atıyor. Ödülünü şimdi almak istiyor musun diyor. Evet diyorum, al diyorum ve ne geldi abi? Ödülüm nerede lan? Lan ödülüm nerede? Ödülüm nereye gitti? Ödülümü almak istiyor musunuz dedi arkadaşlar. Gördünüz, hemen gelen kutusuna geleceğim. Evet, hediye rozet 10 saniye önce diyor arkadaşlar. Bu Paula'nın bana vermiş olduğu hediyeyle beraber arkadaşlar. Paula'nın bana Paula ya da Paula. Aynen, Paula olması lazım. Paula'nın bana vermiş olduğu hediyeyle beraber rozetimi alıyorum. Al diyorum ve efendim buradan oyuncu rozeti, mükemmel bir Poco pini almış oldum. Rozeti almış oldum arkadaşlar. Bitiyor mu video? Hediyeler bitiyor mu? Ayrı bitmiyor. Paris'ten aldığım hediyeler ayrı. Paula'dan aldığım hediye ayrı. Ve şimdi de oyun içerisinde Event'tan kazandığım hediyeleri toplamaya geldi sıra arkadaşlar. Hemen şimdi onları toplayacağım. Buradan 10 altın hediye edildi diyor Brawl Stars Event'tan. Hemen şunları bir alalım. Event'tan aldıklarımızı bir alalım.
Buradan hızlı hızlı geleceğim en sonki Tera kostümüne kadar arkadaşlar. Bu arada siz Tera kostümünü aldınız mı? Bunu da yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Şöyle hemen devam edelim almaya. Bunu da aldım. Şuradan devam edelim. Bunu da aldım. Oha, çok iyi oyuncu rozeti. Vay, güzel duruyor. Yarasalı marasalı. Hemen devam edelim. 100 altın daha Event'tan hediye edildi ve sinirli Tera kostümünü de laps diye alıyorum arkadaşlar. Laps diye aldım. Güzel. Sinirli Tera 2022 Dünya Finalleri kostümü. Valla efendim ya bu videoda hediyelere boğulduk arkadaşlar. Gerek Paris'ten gelen hediyeler, gerek Paula'dan gelen o rozet hediyesi, yani şu kart hediyesi, gerekse de Event'tan kazandığımız hediyeler. Tekrardan Supercell'e bu cömertliğinden dolayı ve bizleri bu şekilde hediyelere boğduğundan dolayı tekrardan teşekkür ediyorum efendim. Dükkan kısmında ne var? Oha, bir kostüm daha veriyor. Bir şeyler daha veriyor. Yeni Tera ücretsiz rozet. Efendim ücretsiz rozetler almaya doyamadım. Doyamıyorum, doyamayacağım da muhtemelen. Sizler de bu şekilde bu arada arkadaşlar içerik üyesi destek kısmına dükkanın en sağından usta yazarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar sizlere de bir soru soruyorum. Siz Tera kostümünü aldınız mı? Almadınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayınız efendim. Ve sizin benim şu an aldığım hediyeler içinde, gösterdiğim hediyeler içinde en beğendiğiniz hediye hangisi oldu bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Ya bence mega kutulardan çıkan o karakter, küçük karakter animasyonları ya da Spike olur da muhtemelen Spike olur herkesin beğendiği diye düşünüyorum. Yani yavaşlatma lan, dur. Ama bu yapılır mı birader ya? Al öldün işte, ne oldu? O benim aş. Bu arada o benim. Kim aldı lan onu? What? Oğlum onu kim aldı lan buradaki şeyi, yükü? Allah Allah, bir dakika, dejavu mu yaşıyorum? Ne oluyor? İnternet dur be kardeşim be. Dur be canım be. Bu da vuruyor ki. Kral dur be. Allah Allah, internet başlayacağım ama. Aa, oraya mı geçti oğlum? Benim gözüm mü görmüyor lan? Ben o yükü görmedim. Ben o yükü yemin ediyorum görmedim bak ha. İyi de ben seni alacağım kanka, bunu biliyorsundur inşallah. Gitme gitme, gel gel, nereye gel. Aha, internete gitti. Aga be, yapma be kral. Çocuğa ne oldu lan, nazar değdi galiba. Aa, bizimki burada. Demin kim lan acaba bu? Oğlum ben alacağım onları ha. Şş, şş. Geri bas, geri bas, geri basın, geri basın, geri basın. Oğlum hepsini aldım, adamlar bana düşman oldu. 2'ye 1. 2'ye 1 vallahi 2'ye 1. Allah. 2'ye 1 hocam. Hocam 2'ye 1 hocam. Ya vurmayın oğlum, durun ya. Vallahi durun ya. Arkadaşlar durun ya. Ya oğlum yürü git artık be. Ne oldu? Gel bakayım, gel gel. Gel hele gel ya, bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Benim can toplamam lazım aga. Hızlıca can toplamam lazım.
Gel gel hele gel gel. Ya oğlum var ya ip suyun üzerinde durma özelliği olmasa. Neyse arkadaşlar bu güzel hediyemle ben videoyu noktalandıracağım. Bu Spike kostümü gerçekten harika ya. Bak bak şimdi bak bak. Hop bum. Evet umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka videolarda görüşecek. Kendinize iyi bakın. Bu hediyelerde ben bir arka plana yerleştireyim. Gerçekten çok tatlı duruyorlar çünkü. Hemen yerleştirmek için sabırsızlanıyorum diyeyim. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olabilirsiniz. Bu tarzda çılgın videoların devamı için diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.